Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte Migros marketlerde on beş Nisan'a kadar devam edecek indirimli temizlik ürünlerini inceliyoruz. yedi yüz elli mililitrelik Cif Sprey Power Shine Mutfak on lira. Asprin Puffy çok amaçlı temizleyici dört lira. bin altı yüz gram kırk yıkamalık duru granül klasik sabun yirmi iki yirmi beş. yedi yüz elli mililitre Cif Jel Zemin Uzmanı on kırk beş. iki buçuk litrelik Dixi Yüzey Temizleyici on bir lira. mister Muscle'dan mutfak ve banyo temizleyici ikili fırsat paketi yirmi lira. iki buçuk litrelik Marc Yoğun Parfüm Yüzey Temizleyici on lira. Ernet'ten iki litrelik sirkeli çok amaçlı temizleyici dokuz yetmiş beş. Cillit Bang'ten yağ kir çözücü sprey yirmi bir liradan on iki liraya düşmüş. Yumoş Ekstra konsantre yumuşatıcı bin dört yüz kırk mililitre on yedi altmış. yedi yüz elli mililitre Nazar Derz temizleyici yedi lira. Frosch Greyfurt özlü mutfak yüzey temizleyici on iki seksen. otuz yıkama Persil Premium sıvı çamaşır deterjanı otuz lira. dokuz yüz on mililitre Omo Ultra sıvı çamaşır deterjanı on dokuz seksen. bin dokuz yüz elli mililitre olanı yirmi sekiz seksen. altı yüz altmış mililitre Kosla Vanish koltuk leke çıkarıcı spreyi yirmi üç lira. Vanish'ten tül toz leke çıkarıcı ve tül parlatıcı ikili süper fırsat paketi yirmi dört lira. Porçöz'den beş yüz mililitre sirke özlü kireç çözücü beş yirmi. Scotch Brite'dan beşli desenli temizlik bezi on iki yirmi beş. on sekiz yıkamalık Omo Bioaktif sıvı deterjan yirmi üç doksan. Porçöz leke çıkarıcı sprey on iki lira. Cif Perfect Power Spray ocak ve fırın için yirmi lira. Pril'den bulaşık makinesi için hepsi bir arada altmış yıkama jel yirmi yedi yetmiş. Vanish halı şampuanı makinede yıkama on üç elli. Frosch'tan bir litre badem sütlü çamaşır yumuşatıcı on üç elli. Frosch Nötral çok amaçlı temizleyici artı sirke özlü çok amaçlı temizleyici ikili fırsat paketi yirmi lira. Vanish halı ve döşemeler için leke çıkarıcı sprey on dokuz lira.
Nazardan bir litrelik sıvı Arap sabunu sekiz elli. Parex'ten Bubble Sünger beşli Eko paket sekiz lira. Hep birlikte Migros'larda on beş Nisan'a kadar devam edecek indirimli temizlik ürünlerini inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.